Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte acılı ekmek yapacağız. Bu acılı ekmek dışarıda yediklerinizin 1000 kat daha güzel olacak. Öncelikle 6 adet orta boy soğanımızı 4'e 5'e bölüp rondomuzun içerisine atıp kıyıyoruz. Sulandırmayacağız, çok aşırı kıymayacağız yani. Ardından kıyılan soğanlarımızı bir tavanın içerisine alıp pişirme işlemini yapacağız. Bu pişirme işleminde isterseniz zeytinyağı da kullanırsınız, isterseniz normal sıvı yağ da kullanabilirsiniz, ayçiçek yağı. Ben eşimle birlikte iki ayrı tava kullanacağım. Çünkü o acısız yiyor. Kendime acılı, ona acısız yapacağım. Soğanlarımız kavrulmaya başladığı anda bir tane normal bir boyuttaki bir domatesi de rendeleyelim. Ve ardından pul biber, yaprak pul biberi ve toz biberleri ekleyelim. Toz biber ve yaprak pul biberi eklerken bayağı bir yağ az gelecek ve yağ eklemeyi unutmayalım. Pul biber ve toz biberi ekledikten sonra hafiften çay kaşığının ya da çay kaşığıyla normal yemek kaşığının ucuyla falan salça atabilirsiniz. Daha sonrasında karıştırdıktan sonra domatesin yarısını birine yarısını birine ekliyoruz. Siz tek yapıyorsanız tekine ekleyebilirsiniz. Şimdi biraz kekik ve tuzumuzu ilave ediyoruz. Daha sonrasında karıştırıp tavalarımızı soğumaya bırakıyoruz. Şimdi hamurumuzu hazırlamaya geçelim. 1 adet yaş maya, 50 gram toz şeker ve 50 gram sıvı yağ kullanacağız ilk başta. Bunları birbirine iyice yedireceğiz. Mayanın şekerin çözülmesini bekleyeceğiz. Buna ilaveten bir miktar süt ekleyebilirsiniz. Daha kolay şekerin erimesini sağlayabilirsiniz. Ve sırada unumuzu eklemeye geldi. Yarım kilo un ekliyoruz. Bu da 5 su bardağına tekabül ediyor. 1 çay kaşığı 10 gram da tuz ekliyoruz. Ve bunu ilk başta tuzla unu birbirine yediriyoruz. Daha sonrasında hepsini birbirine karıştırıp hamurun alabildiği kadar yavaş yavaş su ya da süt ekleyebilirsiniz. Hamurumuzu iyice yoğuruyoruz. Pürüzsüz bir kıvama getireceğiz.
Pürüzsüz bir kıvama gelen hamurumuzu 8 eşit parçaya bölüyoruz. Yaklaşık 880 grama civarında bir hamur elde ediyoruz. 110 gramlık bir bezeler yapıyoruz. Daha sonrasında elimizi yağladıktan sonra hamurlar 1-2 dakika dinlenecek yuvarlak vaziyette. Bu şekilde elimizle açıp içine kendi yaptığımız soğanlı biberli harcımızı ekleyelim. Hamurumuzu yaklaşık böyle fırın kapalı vaziyette 40-45 dakika kadar mayalandırmasını sağlayacağız. Dinlenecek hamur biraz kabaracak. Hamurlarımız kabardıktan sonra fırınımızı 180 derecede alt üst açık vaziyette çalıştırıp fırının ısınmasını bekleyeceğiz. Isınmış fırına acılı ekmeklerimizi atıyoruz ve fırının kapağını kapatıyoruz. Ben fırında her iki tarafında aynı anda pişmediğini düşünerekten alt üst yapıyorum. Sizin yapıp yapmamanız size kalmış. Bence böyle yaparak daha güzel pişiyor. Ben ona inanıyorum ve görüyorum. Ürünün pişip pişmediğini hem üzerinden hem kenarlarından ve en sonda altından bakarak anlayabilirsiniz. Altından bakarak bir çatal yardımıyla anlayabilirsiniz. Alt eğer kızarmışsa, hafiften böyle kızarmışsa güzel olur. Çıkarabilirsiniz. Videomu yararlı bulduysanız beğenip abone olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Afiyet olsun.